Bir varmış, bir yokmuş, bir bok böceği varmış. Bir gün bu bok böceği kendi kendine, şu fani dünyada tek başıma yaşamaktan usandım, varayım bir kocacık arayayım kendime demiş. Giderken, giderken bir kediye rast gelmiş. Kedi demiş ki, nereye gidiyorsun bok böceği? Benim adım bok böceği mi? Aa, neymiş ya senin adın? Bürümcekli bürce kadın, tirincekli tirce kadın. Nereye gidiyorsun mercan kadın diye soracaktın demiş. Ha, bilemedik. Bürümcekli bürce kadın, tirincekli tirce kadın. Nereye gidiyorsun mercan kadın demiş kedi. Kocacık aramaya. Bana varsana. Senin kuyruğun uzun, beni döversin. Haydi uğurlar olsun o zaman demiş kedi. Kedi ayrılmış gitmiş. Bok böceği de yoluna devam etmiş. Giderken, giderken bir kirpiye rast gelmiş. Kirpi, nereye gidiyorsun bok böceği demiş. Bok böceği gene kızmış. Benim adım bok böceği mi? Ne senin adın? Benim adım bürümcekli bürce kadın, tirincekli tirce kadın, mercan kadın. Ha, bilemedik. Börümcekli bürce kadın, tirincekli tirce kadın. Nereye gidiyorsun mercan kadın? Kocacık aramaya. E bana varsana. Senin dikenlerin var. Sarıldıkça batar bana. Sana varamam. Haydi uğurlar olsun öyleyse. Allah hayırlı kısmet versin. Bok böceği gene yolu tutturmuş. Giderken bir sıçana rast gelmiş. Sıçan, nereye gidiyorsun bok böceği demiş. Benim adım bok böceği mi? Ne ya? Börümcekli bürce kadın, tirincekli tirce kadın, mercan kadın. Bilemedik. Bürümcekli bürce kadın, tirincekli tirce kadın. Nereye gidiyorsun mercan kadın? Kendime bir kocacık aramaya. E bana varsana. Senin kuyruğun uzun. Beni döversin. Hiç hanımlar dövülür mü? Dövmem ben seni. Hem de yakında Beyoğlu'nun düğünü olacak. Pirinç pilavları, tatlılar getiririm sana. Hadi varayım bari, der bok böceği. Sıçan hemen gider. İmamı muhtarı bulur. Bir nikah kıyarlar. Bunlar artık ikisi bir arada geçinip giderlermiş. Bir gün Beyoğlu'nun da davulları çalınmaya başlamış. Sıçan kalkmış. Hanım demiş. Gideyim de sana pirinç pilavı baklava getireyim. Sen oradayken ben de bir kaynara gideyim demiş bok böceği. Ceviz kabuğundan teknesi, fındık kabuğundan susağı varmış. Onları da almış, giderken kadınlar atlamacından düşmüş aşağıya. Ceviz kabuğundan teknesi kapanmış üstüne. Koca köprü üstünden de bir kıratlı geliyormuş Beyoğlu'nun düğününe. Atlının kulağına kadınlar atlamacından bir ses gelirmiş. Kıratlı dikilmiş de dinlemiş bunu ne diyor diye.
Hey kıratlı kıratlı, götü davlumbaz atlı, dar dar düğün evine varasın, saçı uzuncam suya düşmüş diyesin. Kıratlı gelmiş düğün evine. Yahu arkadaşlar demiş. Kadınlar atlamacından bir ses geliyordu. Hey kıratlı kıratlı, götü davlumbaz atlı, dar dar düğün evine varasın, saçı uzuncam suya düşmüş diyesin. Sıçan duyuvermiş kıratlı'nın sözlerini. Bizim hanımdır o demiş de hemen yola döşenmiş. Gelmiş sıçan, bir de baksa ki bok böceği ceviz kabuğundan teknenin altında debelenip duruyor. Ver elini çekelek diyor bok böceği. Ben sana 3 gün oldu küselek diyor. Sıçan gene ver elini çekelek, ver elini çekelek diyor. Bok böceğini çekip çıkarmak istiyor. Her defasında bok böceği 3 gün oldu ben sana küselek, ben sana küselek diye karşılık veriyor. Sıçan da canın isterse ben de giderim düğün evine, kendi karnımı doyurmaya bakarım diyor ve bok böceğini çiğneyip geçiyor. Beyoğlu'nun düğününe dönüyor. Yiyip içip keyif çatıyor.